Merhaba Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir sınav dönemi daha bitti. İyisi ve kötüsüyle arkadaşlar çok önemli bir stresten kurtuldunuz. Şu anda arkadaşlar aklımıza takılan en önemli soru: sınavım çok kötü geçti. Peki taban puanlar düşer mi? Bir yere yerleşebilir miyim? Ayrıntısı videomuzda. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle pandemi nasıl etkiler? Bu sene arkadaşlar aşılama faaliyetleri artması sonucu il dışı tercihlerin yoğunlaşmasına sebep olur ve belki bazı illerde bulunduğunuz yerde arkadaşlar tercih yoğunluğu azalmasına sebep olabilir. Bu durumda arkadaşlar İstanbul, İzmir gibi çok önemli büyük şehirlerde belki bazı bölümlerde taban puanlarının yükselmesine neden olabilir. Bir diğeri ise arkadaşlar A Y T barajı bu sene tekrar yüz seksen yapıldı biliyorsunuz. Geçen sene yüz yetmişe çekilmişti. Bu da arkadaşlar belki yüksek puanlı bölümlere değil de arkadaşlar baraj itibariyle yüz seksene yakın iki yüz iki yüz on puanlı girilebilen yerlerde puan düşmesine neden olabilir. Taban puanlarındaki artış veya düşüş daha çok bir de arkadaşlar bu seneki soruların zorluk derecesine göre değişebilir. O yüzden bir iki gün sonra arkadaşlar bu konuyla ilgili daha ayrıntılı, daha net arkadaşlar video çekmek üzere. Ama buraya bir virgül koyalım ve arkadaşlar bir iki gün sonra bu konuya daha net değinmek üzere şu arkadaşlar konuya geçelim. Kontenjanı dolmayan mühendislik bölümlerinin puanları düşer mi? Örnek verelim. Örneğin arkadaşlar bilgisayar mühendisliği olsun. Siirt Üniversitesi Mühendislik Fakültesi. Bu arkadaşlar bölümün kontenjanı otuz birmiş. otuz kişi, bir kişi de arkadaşlar okul birinciliğinden otuz bir kişi. Genel olarak yerleşen öğrenci sayısına baktığımızda dört kişi yerleşmiş. Şimdi arkadaşlar kontenjan dolmamış. Buraya yerleşen son kişinin puanına bakıyoruz. iki yüz seksen üç. Ve arkadaşlar yerleşen son kişinin başarı sıralamasına bakıyoruz. Bakın üç yüz bin başarı sıralamasına çok yakın arkadaşlar. Yani burada üç yüz binin üzerinde olan beş yüz doksan üç kişi tercihte bulunmamış. Fakat üç yüz bine çok yakın arkadaşlar bir tercih yapılmış. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar buradaki kontenjanın dolmamasının sebebi üç yüz binin üzerindeki öğrenci adaylarının tercih yapmaması. Yani bu bölümdeki arkadaşlar puan da soruların zorluğundan dolayı ne olacaktır? Ee, bu başarı sıralamasının karşılığındaki puan değişebilir. Fakat işte e, başarı sıralaması kontenjanı olan bölümlerde mühendislik gibi, öğretmenlik gibi kontenjanlar dolmuyor. Bir diğeri ise arkadaşlar Bana yaklaşık üç yüz yirmi beş puan gelecek ve üç yüz altmış puanlık bölüme girebilir miyim? En çok sorulan arkadaşlar soru tarzı. Bu durum tamamen o bölümün kontenjanı ve o bölümü tercih edecek diğer öğrencilerin üniversite yerleştirme puanına bağlı arkadaşlar. Eğer girmek istediğiniz bölümün kontenjanı mesela elli olsun. O bölümü tercih eden diğer öğrencilerin puanı sizin puanınızdan fazla olanların sayısı kırk dokuzu geçmez ise o üniversitenin bölümüne yerleşirsiniz ve sizin puanınız o bölümün taban puanı olur. Evet arkadaşlar, bakın kontenjan elli ise ve sizden arkadaşlar hariç orayı tercih eden öğrencilerin puanı sizinkinden fazla olanların sayısı kırk dokuz ise o bölüme kesinlikle yüzde yüz yerleşiyorsunuz ve sizin puanınız o bölümün taban puanını oluşturuyor. Eğer o bölümü tercih eden diğer öğrencilerin puanı sizin puanınızdan fazla olanların sayısı elli olur ise arkadaşlar o bölüme yerleşme imkanı maalesef olmaz arkadaşlar. Eğer o bölümü tercih eden öğrenci sayısı kontenjan sayısından az olursa o bölümü tercih eden her öğrenci yerleşir arkadaşlar. Ve o bölümün taban puanı oluşmaz. Tabii ki arkadaşlar başarı sıralaması barajı yoksa şartıyla arkadaşlar diyebiliriz. İnşallah en güzel üniversiteleri kazanırsınız ve inşallah siz de arkadaşlar bir üniversite bölümüne yerleşirsiniz diyelim. Sağlıkla kalın fakat takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.